İki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane. Bir tarafta sikici Beşiktaş, diğer tarafta sokucu Fenerbahçe. Bakalım kim kime vuracak. Bak var ya, tarihin en güzel derbisi bizi bekliyor şu anda. Az evvel City United maçı altı üç bittiyse bu derbi kesinlikle kırk beş altmış iki bitecek ya. Allah'ım biz ne sevap işledik de böyle güzel maçlar izliyoruz ya. Çok şükür Allah'ım seni çok seviyorum ya. E alo Volki. Alo orada mısın? He. Oğlum ne ballısın la. Bu senin ilk derbin olacak değil mi? Tarihin en iyi derbisi olacak la. Bak var ya, ciddi söylüyorum, çok şanslısın. Bu maçın sıfır sıfır bitme ihtimali yok la. Mümkün değil. Bak bu maç sıfır sıfır bitsin. Cümle alem Taksim Meydanı'nda beni gondiklesin la. Offside. Offside, offside. Bu da offside. Açılmıyor ama offside, offside. Offside, offside. Bu da offside. Offside kardeşim. Devam et, offside. Offside'ını sikeyim. Bu da offside. Offside kardeşim. Offside, offside. Bak kaldırdım offside, offside. Bu da offside. Bu nedir ya? E alo offside bana bak. Şey yap, e, neydi lan Volki he. Bana bak oğlum, bu nedir ya? Oğlum sabahtan beri Beşiktaş'ın sürekli her hata offside oluyor ya. Bilerek mi yapıyorlar oğlum? Bu nedir oğlum? Allah sizin hala sıfır sıfır ya. Allah sizin belanızı vermesin ya. Ya sizden ya sizin oynayacağınız maça topa sokayım ben ya. Bu nedir? Hiç mi utanmadınız la? Hiç mi utan? Nasıl kıyarsınız bizim gözlerimize lan? He alo Ümit, ne yapıyorsun teyze oğlum? Maç yönetiyorsun. İyi de oğlum sen hakem değilsin ki lan. Niye maç yönetiyorsun? La oğlum senin gerçek mesleğini bir tek ben biliyorum ya. He? Şimdi ya manavsın oğlum sen la. Sen bildiğin manavsın la. Bana oradan iki kilo olmuşlardan versene teyze oğlum. <laughs> Manava bak sen ya. Bana bak, neyse teyze oğlu şakayı bir kenara bırakalım. Şimdi bir tane pozisyon var. Ee, Kayserili oyuncu e, kendi ceza sahası içerisinde Trezeguet'e vuruyor. Tamam mı? Aduke tak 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 tuke uuu, öyle bir şeyler yapıyor, tamam mı? Ama bak çok önemli. Ondan az evvel Trezeguet de e, oyuncuya bir, bir şeyler yapıyor. Bir müdahale yap. Anla, bir şeyler yapıyor orada. E, şimdi seni çağırsam mı çağırmasam mı vara diye çok şüphe ediyorum. Çünkü çağırsam kesin penaltı vereceksin. Bak bana söz ver. Bana söz ver. Pozisyonu inceleyeceğine, efendim penaltı değilse penaltı vermeyeceğine söz ver, çağırayım seni. Yüzde yüz penaltı vereceksin. Zaten başka ne verirsin ki? Manavsın oğlum sen. Manav, manav. Efendim Hüseyin abi. Kenarda kıyıda biraz param var. He, şimdi yatırım yap, he, yatırım yapmak istiyorsun. Şimdi abi kenarda mı kıyıda mı? O çok önemli orası. Kıyıda diyorsun.
Bayağı sahil tarafında. He? Sahil tarafına gömdüm parayı. Abi kıyı o anlamda değil kıyı. Neyse abi ne kadar var senin paran, tamam. on bin lira mı? Abi sen on bin lirayı şey sahile mi gömdün abi kıyı? He? Abi onu cebinde taşısan da olurmuş yani, on bin lira çok yüksek bir rakam değil. Neyse abi tamam, yatırım yapalım abi, sana yatırım. Vallahi abi yatırım olarak e, dolar düşünebilirsin abi. Yani dolar he? Ne zaman mı dolar? Abi yok o anlamda değil. Dolar e, Benjamin Franklin. He? Tamam abi siktir et doları sen. Abi sen bence altına koy. Altına koy abi. Çünkü altın güvenli liman abi. Her zaman altın güvenli. Abi yok abicim altın... A, a. <laughs> Abim üstüne oturmayacaksın paranın. Yani altına koy derken o anlamda altına koy demiyorum abi. Altın alıp yani... A, abi siktir et altını da tamam sen kağıt al ya. Kağıt al, bu ara kağıtlar gayet şey olabiliyor. Evde kağıt var diyorsun. Abi kağıt o anlamda değil, hisses. Abi senin ben ekonomi bilgini sikeyim ya. Bir boktan anlamıyorsun, sen nasıl insansın ya? Ama bak benim burama gel. Nasıl insansın ya? Sen bu zekayla o on bin lirayı nasıl sahip? Çaldın mı on bin lirayı? Hırsız. Halil Umut, neden hakemlik? Teyzeoğlu bana bir söyler misin? Yani dünyada bu kadar meslek varken yani neden en anlamadığın işi seçtin? Bana onu bir söyler misin? Out veriyorsun, korner çıkıyor. Korner veriyorsun, out çıkıyor. Bak on metre taca çıkmış top, devam ettiriyorsun, az daha gol olacaktı ya. Az daha evimizi başımıza yıkacaktı. Sen ne istiyorsun bizden ya? Niye böyle şeyler yapıyorsun bebişim ya? Bak iki takım da ne güzel topunu oynamaya çalışıyor. Adamlar bir sal ya, bir karışma adamlara. Bak görüyor musun, Adanalı futbolcuya kırmızı kart gösterdi. Allah'ım ya Rabbim, oğlum manyak mısın sen ya? Oğlum sen Adana'da olduğunun farkında değil misin la? Adamlar seni parçalayacak, haberi yok onun ya. Ah Halil Umut ah, şırdanlara gelesin Halil Umut, maç sen sikersin Halil Umut.